Ayvayı yedim. Keşke bir helikopter kiralasaydım. Bunu sadece bana mı yapıyorsun? Yoksa başka turistlere de yaptın mı?
Bir konuşsam deprem olur deprem.
Yaşamak için bunu yapmak zorundayım. Yaşamak için. O kadar aramama rağmen o deveyi bir daha bulamadım. Söylentilere göre yaptıkları ortaya çıkınca namı sapık deveye çıkmış ve çöle doğru gidip bir daha geri dönmemiş. Bazıları ise onun kılık değiştirip bir sigara şirketine poz verdiğini iddia ediyor. Sonuç ne olursa olsun o sözü aklımdan çıkmıyor. Bana üçüncü hörgücümü gördün mü diye sordu. Ahlaksız.